Merhaba arkadaşlar, Kanarya Dünyası kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizden gelen soruları cevaplayacağım. İşte sohbet edeceğiz. Üretim nasıl gidiyor bunlardan konuşacağız. Biraz sohbet havasında geçecek değerli arkadaşlar. Öncelikle üretiminiz umarım iyi gidiyordur. Üretiminiz iyi gitmiyorsa, şayet böyle bir sorun yaşıyorsanız öncelikle kafes ortamına bakın. Kafes ortamında tünek temizliği önemli bir konu. Kuşların banyo yapması önemli bir konu. Hani kafesinizde eksik malzeme var mı? Özellikle kalamar kemiği. Yani dişi kuşumuzda kalsiyum eksikliğinden kaynaklı yumurta yapmama durumları olabilir. Bundan ötürü kalamar kemiğiniz var mı? Eksikleriniz varsa öncelikle eksiklerinizi tamamlayın. Ondan sonra dezenfekte kısmına, yani temizlik kısmına geçelim. Yani tünekleri bazı üreticiler görüyorum. Bazı bana fotoğraf atıyorsunuz. Tünekleriniz temiz olmadığını görüyorum. Tünek temizliğini en kötü 2 haftada bir sirkeli suyla dezenfekte etmeniz lazım. Çünkü kuşlarımız ayaklarına yere basıyor. Yerdeki pisliği tüneye taşıyor. Tüneye taşıdığı için tüneklerde mikrop ve bakteri oluşuyor. Bu yüzden kuşun gagasını temizlemek için sağa ve sola vurduğunda göz kenarlarında hafiften açılma, açılmadan işte bakteri, enfeksiyon kapması gibi sorunlar meydana gelebiliyor. Bu yüzden değerli arkadaşlar, tünek temizliği önemli bir konu. İkinci bir konu, kuşlarımıza banyoluk. Banyoluğu ne sıklıkta veriyoruz? Şimdi insanlar nasıl banyo yapmadan rahatsız oluyorsa kuşlarımız da genel temizliğini yapmadan rahatsızlık duyar. Özellikle kanaryalar her gün kanatlarını temizlerler değerli arkadaşlar. Şimdi pis olan bir kanadı temizlemek nasıl olur? Zor olur değil mi? Bu yüzden kuşlarımızda 2 günde 3 günde bir, özellikle dişi kuş yumurtladıysa, dişi bugün yumurtladı, yumurtadan hemen sonra banyoluk verirseniz dişinin fi bölgesini de temizlemiş olursunuz. Kendini de bir üstünden böyle bir atar, yani rahatlar kendisi. Dişi kuş özellikle. Banyoluk 2 günde bir 3 günde bir vermenizi tavsiye ederim. Şimdi bunları verdik Evren Bey. Ne oldu? Ortamdaki nem arttı. Nemi nasıl önleyeceğiz? Şimdi bu da bir sıkıntılı bir konu. Nemimiz normalde standartta nemimiz, ortamın bulunduğu nem 55 ile 70 derece arasında olursa normal. Ama 70'in üstüne çıktığında mantarlaşmaya başlıyor. Yani kuşumuzun pislikleri bakteri oluşturmaya, kültür mantar oluşturmaya başlıyor. Mantar da kuşumuza her türlü zarar veriyor değerli arkadaşlar. Yani zaten göreceksiniz küf oluşuyor. O kağıtlarda siyah siyah küfler oluşacaktır. Bunlar da küf, mantar, bu tarz bunlar sıkıntılı. Bunları temizlemeniz gerekiyor. Temizlemediğiniz takdirde kuşun ayağına bulaşır. Kuş ayağını temizlemek için gagasına bulaşır. Gagasından da kuşun tamamen vücuduna bulaşır değerli arkadaşlar. Yani bunu ağız yoluyla sonra diyoruz ki kuşumuzda kuruma çıktı. Kuşumuzda halsizlik var. Kuşumuz yumurta yapmıyor. Yani bunlar hep temizlikten kaynaklı sıkıntılar. O yüzden kuşun temizliğine önem verin değerli arkadaşlar. Dikkat ediyorum. Hani programlarımda da söyledim. Ben 15 günde bir sirkeli su veriyorum. Bazı vermeyen arkadaşlarımız varmış. Şimdi bir soru daha geldi. Sirkeli suyu kuş yumurta yaparken veriyor musunuz diye sordu. Hayır. Kuşumuz yumurta yaptığı esnasında, örnek veriyorum, dişi kuşumuz yumurta yapıyor. Birinci yumurtasını yaptı, ikinci yumurtasını yaptı. Üçüncü yumurtasında sirkeli su zamanına denk geldi. O yüzden burada sirkeli su yapmayın. Kuşumuza 15 günde bir sirkeli su veriyoruz. Vermemizin sebebi de içini temizlemek. Yani biz salata yaptığımızda nasıl sirke döküyorsak, bizi nasıl içimizi temizliyorsa kuşlarımızın da aynı şekilde içlerini temizlemesi önemli bir konu. Diğer bir konu genel dezenfektan. Yani bunu çoğu kişi yapmıyor. Nasıl yapabiliriz diye soruyorsunuz. Şimdi biz dezenfektan ilaçları kullanıyoruz. Siz ne yapabilirsiniz? Şimdi sirkeli suyla dezenfekte edebilirsiniz kafeslerinizi. Gidip de çamaşır suyu, tuzlu gibi bu tarz şeyler kullanmayın. Kuşlarımıza zarar verir. Sirkeli su tavan ızgaralarına, ızgara tellerine sıkıp silebilirsiniz. Tüneklere, suluklara, sulukları sirkeli suya basıp temizleyebilirsiniz. Yemliklerinizi, işte yemlikleri ayda bir yapabilirsiniz. Bu tarz temizlik olarak sirkeli su kullanabilirsiniz değerli arkadaşlar. Çamaşır suyu, işte deterjanlar, sabunlar, bu tarz şeyler de kullanmayın. Ben kullanmadım, tavsiye etmiyorum. Şunu yapabilirsiniz. Bütün sulukları toplayıp bulaşık makinesine atabilirsiniz. Ama ilaç koymayacaksınız. O kendi sıcak suyunla temizliğini yapacak değerli arkadaşlar. Onun dışında başka bir şey yapmayın. Yapmanıza gerek yok.
Üretimimiz devam ediyor dediğimiz gibi. Tabii ki de azaldı. Tüye giren kuşlarımız var mı? Evet var. Bazı kuşlar tüye giriyor. Bazı kuşlar ara tüye giriyor. Üretimimiz yavaş yavaş hani azalmaya doğru gidiyor. Şimdi tüye giren kuşumuzu ne yapacağız? Bir önceki videoda bunu anlattım ama yine de tekrar etmiş olalım. Tüye giren kuşumuzu eşten ayırıyoruz. Farklı kafeslere koyuyoruz. Gerekirse salma kafeslere koyuyoruz. Diğer kuşlardan daha iyi, daha kuvvetli besliyoruz. Sebebi de şu: tüyden bir an önce çıkması ve biz ondan ara tüy, özellikle ara tüy yapması, tüyden bir an önce çıkması ve biz bundan bir daha üretim alabilmek. Ama normal tüye girdiyse kuşumuzu dinlendirmeye bırakıyoruz. Artık ondan bu saatten sonra üretim alamayız. Üretim almaya uğraşırsak bir sonraki sene o kuştan hiçbir verim alamayız değerli arkadaşlar. 45 günlük bir süreç var. Zaten bu süreçleri de zaman ilerledikçe sizlere anlatacağım. Nasıl olması gerektiğini, hangi ilaçlar kullanmamız gerektiğini. Tüy zamanı böyle. Şimdi üretim zamanındayız. İnşallah bol yavru alıyorsunuzdur. Videolarımı takip etmeyi unutmayın. Geriye dönüp videoları da izleyin. Mama nasıl yapılır? E vitamini tavsiyeleri, işte tüy dönemi, uygun bir kafes nasıl olması lazım? İşte biz tünekleri diyoruz ki arasında 15 santim olsun iki tünek arasında. Abinin bir tanesi bir üste koymuş, bir alta koymuş, bir daha bir alta koymuş. 3 tane böyle tünek koymuş. Şimdi burada kuş üstte duruyor, alta inmeye çalışıyor, inemiyor. Sebebi yani biçimsiz bir tünek olursa eşleşme de olmaz. Yani böyle bir sıkıntı da olur. İki tane tünek olacak. Kuşların arasındaki 15 santim gibi 15-20 santim olacak. Kuşların rahat hareket edebileceği bir atmosfer olacak. Birisi yukarıda birisi aşağıda olursa eşleşme olması çok zor değerli arkadaşlar. İnşallah üretimimiz iyi gidiyordur. Dediğim gibi benim videolarımı takip ederseniz %70, %80 kazancınız olacak bu işten. Ama kuştan da alakalı az önce bir tane kuş gördüm. Kuşta yavru bir kuş ama kör doğduğunu fark ettim. Böyle durumlar olabiliyor. Hatta ben onu yanıma alayım.
Evet arkadaşlar, ben bunu az önce fark ettim. Bu kuşumuz kör. Hiçbir şekilde tepki vermiyor. Bir Bengal ispinozu. Normalde hani böyle bir durumlarda kuşumuz tepki vermesi lazım. Kaçması lazım. Ama yavrularda, Bengal yavrusu bu. Yavrularda böyle bir şey olabiliyor. İnşallah düzelir. Hani biz tedavisini yapacağız bunun. Ama kuşumuz hiçbir şekilde tepki vermiyor yani. Hiçbir şekilde kaçma isteği yok kuşta. Normalde böyle olan yavrularda hani biz temas ettiğimizde kaçacaktır. Kaçma isteği oluşacaktır. Kuşta öyle bir kaçma isteği yok. Kafesten almaya çalıştığımda kuşu hiçbir tepki vermedi. Zaten diğer yavrularını almaya çalıştığımda kuşlar kaçıyor yani, sağa sola kaçıyor. Bunda öyle bir durum yok. Hiç görmüyor yani, kör bir kuş. Bu öyle durumlarla da karşılaşabiliyoruz. Hani Rabbim işte yani bazen bizim elimizde olmayan durumlar var. Şimdi bu kuşu size sağlam kuş olarak diye satsalar insanlar, siz aldanırsınız, anlamazsınız. Sonradan fark edersiniz. Kuşun kafesteki hareketlerinden anlarsınız kör olup olmadığını. Ya da elle tutmaya çalıştığınızda kuşun kör olduğunu ancak o zaman anlarsınız. Ben buna baktığımda kafesin tellerine çarpıyor, tüneyi bulamıyor, yerlerde geziniyor. Dedim bu işte bir sıkıntı var. Sonradan gözlerine baktığımda kör olduğunu fark ettim kuşun. Yapacak bir şey yok. Bu şekilde de yaşıyor. Benim kanaryalarımda da bir tane kör kuşum var. Yaşıyor yani. Yaşamıyor değil ama hani biraz zor yaşıyor. Zor yaşıyor. Yapacak bir şey yok değerli arkadaşlar. Videomuzu sonlandıralım. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve köşede çıkan çanı açmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.